Yapı fuarında ilgimizi çeken standları ekranlara getirmeye devam ediyoruz ve şu anda önünde bulunduğumuz standta bir uygulama yapılıyor. Standı gezelim istiyoruz, yetkililerle görüşelim. Bakalım burada uygulanan işlemin adı ne ve buradaki makineler yapı sektöründe hangi alanda kullanılıyor, hep birlikte öğrenelim. Yapı fuarını gezmeye devam ediyoruz ve şimdi de Dersan Makina'nın standındayız. Zafer Bey ile birlikteyiz. İyi fuarlar diliyoruz sizlere.
Teşekkür
Zafer Bey, öncelikle sohbetimize fuarla başlayalım istiyorum. Nasıl geçiyor sizin açınızdan? Memnun musunuz?
Memnunuz, fuar oldukça yoğun geçiyor. Ziyaretçi profili genelde bizi inşaat sektörü zaten ağırlıklı olmak üzere. Boyacılar, imalatçılar oldukça fazla ziyaret etti standımızı. Onların dışında yurt dışından gelen ziyaretçilerimiz de oldukça fazlaydı.
Siz yapı sektörüne hangi anlamda ürün ve hizmet sunuyorsunuz?
Firma olarak dört yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Firmamız bin dokuz yüz seksen yılında kurulmuş. Öncelikle imalat yapmakta olan ve sonrasında bu sektöre hizmet vermeye başlayan bir firmadır. Biz yapı sektörüne boyama sistemleri, saten alçı atma makineleri, genelde en son katlarda biz hizmet veriyoruz. Yani inşaat bittikten sonra süsleme kısmındayız biz. Verdiğimiz ürünler genelde iç cephe, dış cephe ve bu sistemlerin boyamalarında kullanılıyor. Aslında bizim müşteri portföyümüz oldukça geniş çünkü boya her sektörde kullanılıyor ama bu fuarda özellikle inşaatçılara biz hitap etmeye çalışıyoruz. Bizde öncelikle elektrikle çalışan boya makineleri var. İnşaatlarda ruloların, fırçaların yerine bunları öneriyoruz ziyaretçilerimize. Tabii bunlar normalde rulo ile günde yüz elli iki yüz metrekare gibi bir yer yaparken bu makinalarla bin metrekare ve üzerine çıkabiliyorsunuz. Bu da hem işçilikten hem zaman kazancından tasarruf sağlıyor sizlere. Artı rulo ile çok kalın bir yüzey atmak zorundasınız ve rulonun yüzeyindeki tüyleri, rulonun yüzeyindeki desenleri duvara yansıtmak zorundasınız. Ancak boya makinalarında böyle bir derdimiz yok. Yüzey ne kadar temizse atacağımız boya da o kadar güzel çıkar. Boyanın dışında saten alçı püskürtme makinalarımız var. Yine bunlar da normalde bir günde yüz yüz elli metrekare saten alçı çekilebilirken bu makinalarla sekiz yüz metrekare, bin metrekareye kadar çıkabiliyorsunuz. Onun dışında izolasyon malzemeleri püskürten makinalarımız var. Yüzey zımparalama makinalarımız var. E, genelde son kat işlemleri yapan tüm makinaları satmaktayız. Normalde biz boya makinalarımızı üç dört yıldır zaten her fuarda sergilemekteyiz. Onun dışında bu yıl zımpara ve zımpara makinalarını da ithalatını gerçekleştirdik. Mirka markasının da Türkiye genel distribütörlüğünü almış bulunmaktayız. Şu anda getirdiğimiz zımpara makinaları özellikle duvar ve tavan zımparalamada bir günde normal bir işçinin yapacağı için en az dört beş katı daha fazlasını yapmasını sağlıyor.
Türkiye genelinde çalışma sisteminiz nasıl?
Bu makineler yeni bir teknoloji olduğu için kullananlar bunu tabii önce görmek istiyorlar. Bizim Türkiye genelindeki çalışma sistemimiz şu şekilde. Biz makineleri kullanıcılara götürüyoruz.
İstedikleri alanda önce uygulamasını, denemesini yaptırıyoruz. Beğendikleri takdirde, işlerini gördükleri takdirde teslimatlarını gerçekleştiriyoruz. Satış sonrası biliyorsunuz en önemli şey servis ve yedek parça. Türkiye genelinde şu anda dört tane ana teknik servisimiz bulunmakta. yirmi üç tane yedek parça ve ürünlerimizi satan bayilerimiz bulunmakta. Aynı markayı satan diğer arkadaşlar da bizim verdiğimiz hizmetleri vermekteler. Fakat bizim onlardan farkımız şu, Türkiye genelinde oldukça fazla teknik servis ağımız var. Yerinde teknik servis hizmeti, yerinde deneme ve demo uygulama hizmeti vermekteyiz. En büyük avantajımız da fiyatlarımız, ödeme seçeneklerimiz ve malzemeyi satın almadan önceki uygulama ve demo uygulamaları yaptırmamız.
İthal etmiş olduğunuz ürünleri neye göre seçip belirliyorsunuz ve müşterilerinize sunuyorsunuz?
Öncelikle uzak doğu ürünlerden kaçınıyoruz. Genelde Alman ve Amerikan ürünlerini tercih ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz o ürünler hem kullanıcıya hem de teknik servislere problem çıkartmayan ürünler. Tabii bu ürünleri getirmeden önce yerlerine gidip fabrikalarında incelemeler yapıp Türkiye'de ne kadar kullanıma uygun olduklarını araştırarak getiriyoruz.
Yakın zamanda katılacağınız bir fuar var mı?
Evet, Haziran'ın ilk haftasında yeni bir fuarımız var. Bu fuar W I N Fuarı diye geçiyor. Yüzey İşleme Teknolojileri Fuarı. Bu fuarda da yine hem yeni ürünlerimiz var, onları tanıtacağız. Hem de onun dışında yine burada görmüş olduğunuz gibi ufak tefek uygulamalarla müşterilerimize ön bilgi oluşturmuş olacağız.
Şu anda da standınızda arkadaşımız hemen arkanızda bir uygulama yapıyor. Nedir bu uygulama?
Aslında yaptığı uygulama kolonyalı suyla bir uygulama yapıyor. Sebebi de burası kapalı olan olduğu için boya uygulaması yapamamaktayız. Tabii burada suyla da olsa en azından ziyaretçilerimiz ne amaçla burada olduklarını ve bizim onlara neyi tanıtmak istediklerimizi görmüş oluyorlar.